Erzurum'da zaman Leyla'dan Mevla'ya akar. Akar doğudan batıya göçmen kuşlar. Yokluğun koynunda büyür isyankar bir rüzgar. Zümrüt işlemeli kubbelerden yükselir dualar. Kim bilir, Lalapaşa'da gözyaşından nice iz var. Ulu Cami'den nur, çeşmelerinden billur akar. Erzurum'da zaman Leyla'dan Mevla'ya akar. Saklıdır dibacesi şehrin kardelen yaprağında. Saatler Aziziye'den başlar şerh düşmeye zamana. Maveradan bir el uzanır şehri kadim surlara. Mihmandır Yakutiye, mağrur ve mahzun çağlara. Narmanlı düzünde bir tabut konulunca musallaya, yağız bir mevsim rayiha sunar gül yaprağında. Saklıdır dibacesi şehrin kardelen yaprağında. Göl başında yetim bir turna hem öter hem ağlar. Ağlar tabyalarda isimsiz ve kefensiz kumrular. Her adımda taş, her taşın altında bir mezar. Bu diyarda her mezar varlığıyla destan yazar. Yanık dere, Pulur ve Alaca'da yankılandıkça ağıtlar, mavi kelebekler duada, seherde niyazım ağlar. Göl başında yetim bir turna hem öter hem ağlar.
Latif bir rüzgar eser gün batımında her akşam. Maviye çalarken gündüzü gecesi ayrı bir alem. Alıngan bir mavi hükmeder ufuklara her dem. Şadırvanda su, teselli veren uhrevi bir kelam. Zemheride yağan nur lapa lapa, buram buram. Secdelerde sineler huzur bulursa her akşam. Latif bir rüzgar eser gün batımında her akşam. Firuze bir kubbedir Erzurum'da zaman. Toprakta yağmur kokusu, havada zaferan. Dumlu'da berrak bir göze gözlerini açtığı an, rahvan bir nehrin kıyısını şenletir an be an. Ayaz bir vaktin sinesinde her gece elvan elvan, şehrin ışıkları yıldızlardan pay aldığı zaman, firuze bir kubbedir Erzurum'da zaman.